İşte sokak düellolarında yeni düello zamanı. Edis mi, Oğuzhan Koç mu?
Oğuzhan Koç. Çünkü daha yakışıklı ve komik.
Bence Edis, çünkü nedeni biraz daha o hareketli şarkılar söylüyor. Oğuzhan Koç biraz daha vurgulu, kalbe dokunuyor. Bence yani halkın da insanlara göre hareket ettikleri de biraz hareket istedikleri için Edis diyorum ben.
Oğuzhan Koç. Daha çok beğeniyorum.
Oğuzhan Koç. Çünkü şarkıları insanlara daha çok hitap ediyor. Daha çok seviyorum o yüzden.
Edis. Çünkü şarkıları daha güzel, kulağa daha hoş geliyor. Benim Ol şarkısı mesela çok sık dinlerim.
Hadi yine gel benim ol. Benim olmazsan kime giderim?
Oğuzhan Koç da dinledim, şarkıları dinledim, ona göre yorum yapıyorum ama Edis'in daha güzel. Biraz daha emek veriyor, o yüzden daha yakın buluyorum kendimi.
Oğuzhan Koç. Oğuzhan Koç daha eski ve şarkıları güzel, beğeniyorum.
Oğuzhan Koç. Sevdiğim çocuk da şarkım onun şarkısı, o yüzden onu seviyorum.
Şimdi halsizliğin tutsun, motorun bozulsun, domuz gribi ol inşallah.
Ben Oğuzhan Koç diyorum. Abi melanko ya, slow. <laughs> Takılıyor yani adam. Güzel yani abi. Edis olmaz. Yok abi.
Ağlamadım diye sormadılar, beni iyi sanıyorlar, iyi sanıyorlar.
Oğuzhan Koç. Kişilik yönünü seviyorum açıkçası. Beyefendi biri, dürüst. Bence bu yani yeterli benim için.
Edis. Bilmiyorum, daha çekici geliyor bana. <laughs> Şarkıları falan daha hoş bence.
Edis. Daha çok beğeniyorum. Konserine de gittim hatta. Müzik tarzını da daha çok beğendiğim için, kendime benimsediğim için Edis diyorum.
Edis. Tarzı daha havalı, şarkıları daha havalı.
Edis. Daha karizmatik ve şarkılarını daha çok seviyorum.
Oğuzhan Koç. Daha sempatik.
Oğuzhan Koç. Ailemizden biri gibi, kendi oğlum gibi. Onu çok seviyorum çünkü.
Oğuzhan Koç. Şarkılarını küçüklüğümüzden beri dinliyoruz.
Ve kazanan Oğuzhan Koç.
Kendimesardım, olmadı yattım.
Elma.